Antep için söyleyeyim, gıdaya erişim olmadı belli bir süre. Yani en temel ihtiyaçlardan biri ülkemizin e, ekmek. Ekmeğe, hani ekmek kahvaltıda, işte akşam yemeğinde. E, ona dahi biz hani erişemedik. Yani olan yerlerde de inanılmaz bir izdiham ve e, kuyruk durumu söz konusuydu. Adıyaman'a gittim ben. Üç dayanamadım, çıktım yani. Görmek istedim ne olduğunu. Çünkü biz depremin ilk anında sadece Antep'te bir şeyler olduğu zannettik. Fakat hani hatlar kesik olduğu için belli bir süre internete erişemediğimiz için e, saatler geçtikçe aslında bütün bölgeyi etkilediğini gördük. Yani bunu da sosyal medya aracılığıyla ve haber kanalları aracılığıyla öğrendik. İnanılmaz bir kaos vardı. E, evet, insanlar yardım getiriyor ama herhangi bir koordinasyon yok. Koordinasyon olmadığı için bir yığılma durumu söz konusu. Sokakların ortasında bile böyle koliyle su şişelerinin bırakıldığını, elbiselerin atıldığını gördük biz. Çünkü evet, belli bazı sivil toplum kuruluşları koordine olmaya çalışıyordu fakat çok büyük bir afet olduğu için ve bu konuda yeterince bir bilgi ve tecrübe sahibi olmadığımız için bu süreç iyi yönetilemedi. Şu an bile zaman hani geçmiş olsa dahi hala bunlar noktasında depremzedelerin büyük sıkıntıları olduğunu biz görüyoruz. Gerek barınma, gerek geçim anlamında, ekonomik süreç anlamında hala sorunların olduğunu, o günden bugüne pek de fazla bir şey değişmediğini, sadece nispeten şekil değiştirdiğini biz görüyoruz. Barolar Birliği bir enkaz radarı diye bir program yaptı, belki biliyorsunuzdur. Orada da bizim yapmış olduğumuz çalışmaya benzer bir çalışma. Biz de hem delillerin karartılmaması için fotoğraflama, ada parsel numarası belirleme ve çevredeki orada bekleyen insanlara sorarak da biraz da oradan teyitleşerek hem bir gözlem raporu hazırladık hem de e, bir delil tespitinde bulunduk aslında. E, yapmış olduğumuz e, rapordan e, daha sonrasında e, takip ettiğimiz davalara çok fazla olumlu etkisi olduğunu gördük. Yani ilk izlenimlerin e, ve ilk o toplanması gereken delillerin, hani detaylı bir rapor aslında, hangi şekilde e, ve e, hangi hassasiyetle toplanıldığını hepsini biz raporladık aslında. O dönem savcılarla da görüştük. Zaten e, Islahiye'de asıl bulunan savcıların birçoğu görev yerinde değildi depremzede oldukları için. Genelde mesela Islahiye için söyleyebilirim. E, Karadeniz bölgesinde olan birkaç tane savcı vekaleten gelmişti oraya. Ve biz e, belediye binalarının alelacele yıkıldığını gördüğümüz zaman e, kaygılandık. Çünkü evrak kaybolabilirdi e, ve bu yıkımların müsebbipleri e, hiçbir şekilde bir e, yaptırım olmadan bu işten sıyrılabilirdi. Biz bu çekinceyle gittik, savcılarla da görüştük ve bize şunun teminatını verdiler. Biz evet, belediye binaları yıkılıyor. Nurdağ ve Islahiye için söylüyorum ben bunu. Belediye binalarını yıkıyoruz ama evrak taşımaları hepsi bizim zimmetli bir şekilde taşındığı bize söylendi. Ya benim bu noktadaki gözlemim zaten normalde de kadın ve çocuklar toplumun dezavantajlı sınıfı. Ee, bu su götürmez bir gerçek. Deprem içerisinde de bu dezavantajlı durumun katlanarak arttığını biz gözlemledik. Ee, zaten toplumda ikinci planda olan Kadınlar e, depremden sonrasında da e, ailesinin, gerek ailesindeki gerekse o bölgede hakim olan e, kültürde e, sözü geçen erkek kişisi tarafından, yani biraz ona bağlı bir şekilde aslında e, süreci e, takip ettiğini ve e, ihtiyaçlarına o şekilde erişebildiğini, yani birebir de değil, o, o aracılıkla, yani o kişileri kullanarak erişebildiğini e, gördük. Ya bu tabii bunun bir sürü sosyolojik dinamiği var. Hani bu sadece depremle açıklanamaz. Ya bu daha evvel, daha köklü şeylere dayanıyor. Kadın ve çocukların e, hijyen noktasında nispeten gerek fizyolojik gerekse biyolojik anlamda e, deprem sonrası içerisinde gerek vücut temizliği, gerek tuvalet ihtiyacı, gerek kadınların kadınsal döngüsü içerisinde ihtiyacı olan e, ürünlere, hijyen ürünlerine veya işte hijyenik bir ortamda e, yapması gereken işlemlere erişemediğini biz tespit ettik. Ee, bu zaten bu kaosu aslında toplumun geneli yaşadı ama kadınların özgün bir durumu olduğu için, kadınların fizyolojik anlamda özgün durumları olduğu için e, bu kadınlar üzerinde daha yıkıcı bir etki yarattığını düşünüyorum ben. E, kadınlar bir savaş mağduru gibi, yani zaten savaştan çıkmış gibiydi yani birçok yer. E, orada da bu durumun dezavantajını sonuna kadar yaşadılar yani. E, gerekli, gerek hijyen ürünlerine erişimde, gerek e, kendilerini ifade etmekte, gerek çocukları, yani anne olarak özellikle çocuklarının bakım ve ihtiyaçlarını karşılamada zorlandılar ki zaten her yer yıkıldığı için bunlara erişim zor oldu ve bu genelde lojistik anlamda birileri bir şey yaptığı zaman erişebiliyorlardı. Orada da sınırlı bir erişimden bahsetmek mümkün. Orada e, vakaların olduğu bize bildirildi. Birebir ilgilen, ilgilenildiği tecavüz, işte enkaza çekme, hani her yer enkaz, karanlık, elektrik sistemi yok ve şehir zaten bir kaos yaşıyor. Herkes bir göç halinde. E, ve orada işte bu imkan olmayan insanlar, kadınlar özellikle bu tür şeylere inanılmaz derecede maruz kaldı. Hatta bize gelen vakalar da oldu. Mesela boşanmış eş, eşiyle boşanma sürecinde olan bir kadın vardı. Bize başvurdu derneğimize. Gidip kendisiyle görüştük. Üç tane kadın avukat meslektaşımız gidip görüştük kendileriyle ve uzaklaştırma kararı istediğini, hani uzaklaştırma olmasına rağmen daha önce de geldiğini, deprem sürecini fırsat bilip eve gelip çocuklar ve kadını taciz ettiğini, ki bizim mesela gelen vakada eve giremiyorlardı onlar. Tabii evin hemen yanında bir çadır açmışlardı ama eve gidip gelmesi, bir de uyuşturucu kullanan bir bireydi.
Ve uyuşturucu ticareti yaptığını iddia etti e, bize e, başvuru, bu başvuran kadın. E, jandarmayı bu durumu söylediğini fakat jandarmanın e, kendi beklentisi, yani kendisinin korunması üzerine beklentisini karşılamadığını da bize ifade etti. Biz de kendisine gereken hukuki bilgilendirmeyi, nasıl bir yol izleyebileceğini, alternatiflerini detaylıca anlattık. E, telefon numaramızı, iletişim kanallarımızı bıraktık. Ya bunun e, yargıya yansımamasının e, birkaç tane sebebi olur. Bölgesel de değişiklikler olabiliyor olmakla beraber e, bu genel itibariyle zaten yaşanan e, taciz, tecavüz ve istismar durumları inanılmaz travmatik normal zamanda da. E, deprem de büyük bir toplumsal travmaydı. E, bu travmanın etkisiyle zaten normalde de bu tür olayların ifade edilmesi zor ve korkutucu veya toplum baskısı nedeniyle insanlar bu konuda doğal olarak cesaret edemediği için deprem sürecindeki kaos durumundan dolayı da ben yargıya fazla yansımadığını düşünüyorum. Yani bunu mağdur e, bu kaygılarla yansıtamadığını da düşünüyorum. E, ve bu sadece mağdurun kaygısı değil tabii ki de. Burada fail olan kişiler veya aslında önlemesi gereken veya bu noktada yaptırım gücüne sahip kurum ve kuruluşların da eksikliğiyle beraber aslında biraz da yargıya yansımadığını düşünüyorum. Bizim daha çok sivil toplum derneklerinden, sivil toplum kuruluşlarından ve derneklerden, gönüllü gelen bölgede gönüllü bir şekilde çalışan kişilerden duyumlarımız ve temaslarımız oldu ve biz bu konuda hukuki destek verebileceğimizi çünkü onlara temas etmişler. Yani daha çok işin tıbbi ve psikolojik konumunda onlar olduğu için vakalara biraz daha vakıf olan kesim onlardı. Biz avukat olarak da onları ziyaret ederek ve hani toplantılar, köy toplantıları, mahalle toplantıları, oradan bir kontak bulabilirsek insanları bir araya getirerek o şekilde temasa geçebiliyorduk. Ama bir tabibin orada olması ve tabibin belli muayeneleri, belli şikayetle gelen hastasını muayene ettiğinde öğrendiği şeyleri aslında biz bir avukat olarak o kadar kolay öğrenemiyoruz. Psikolog bir arkadaşımız Adıyaman Kahta'da gidip orada gönüllü bir şekilde çalışıp psikolojik destek vermek istemişti çocuklara ve kadınlara özellikle. Orada e, küçük bir kız çocuğundan bahsedildiğini duymuş ve küçük kız çocuğu e, bir kaybolup bir ortaya çıkıyormuş. Bu nasıl iş diye sorduğumuzda, yani bu neden bu şekilde oluyor diye sorduğumuzda e, çocuğun bir istismar mağduru olduğunu ve bunun ailesi tarafından yapıldığını, hatta jandarmanın da aslında çağrıldığını ama jandarmanın olayı örtbas ettiğine dair bize bilgi verdi. Ama bunu öğrenen kişi de öğrendiği kanallardan bir tanıklık E, talep ettiğinde hayır biz tanıklık yapmak istemiyoruz, yapamayız, sonra bize yardım gelmez kaygısıyla yapamadığı için hukuken bu sürecin fikri takibini yapmak da zorlaşıyor bizim açımızdan aslında. Veya depremzede olduğu için e, barınma, temel besin ihtiyaçlarının karşılamayacağından çekinmesi ve E, tabiri caizse fişlenme korkusundan gidip tanıklık yapamayacağını bize söylediler. E, küçük yerlerde özellikle bu tür e, meselelerle karşılaşıyoruz. Çünkü küçük yerlerde genelde daha sıcak, daha e, kapalı, daha böyle aile içi ilişkilerin var olduğu yerlerde insanlar buna cesaret edemiyor. Böyle toplumsal dinamikler olması sebebiyle de bu meselelerin özellikle yargıya yansımadığını düşünüyorum. Biz bunu e, özellikle Hatay'da çok daha fazla yaptık. Tabii Göl, Adıyaman Gölbaşı içerisinde de yaptık. E, Maraş'ın bazı ilçelerinde biz bunu yaptık. Oradan belli talepler oluyordu belli insanların. Ama genel ağırlık e, hani barınma ve hani yeme içme hani ihtiyaçları üzerineydi veya işte e, yıkım kararları, orta hasar, az hasar ve ağır hasar olmak üzere üç ayrı hasar çeşidi veriliyordu ve bu hasar tespitleri e, eğitimsiz kişilerce çekiçle e, yapılarak yapılan bilimsel bir veriye dayanmayan hasar tespitleriydi ve insanların kafası çok karışıktı ve biz bu şekilde gittiğimizde orada kadınlarla da ayrı toplantı aldığımız e, toplantılarımız oldu ve orada da erkek şiddetine karşı yapılabilecek hukuksal yollar, yani başvurulabilecek hukuksal yollar ve erkek şiddetini önleme amacıyla e, biliyorsunuz altı bin iki yüz seksen dörtte de bu var. E, önleyici tedbir de diyor. Aslında bir zarar olmasa dahi önleyici bir şekilde buna tedbirini almakla yükümlü devlet. E, ama çoğu kadın bunu bilmiyor tabii. Vatandaşımız bu konuda bilgili değildi. Biz bu konuda eğitimler vermeye çalıştık. Yani vaka e, aslında bize temas e, ederse biz e, onun üzerine gidiyoruz. Genel perspektif bu. Evet, biz hani birileri bize ulaşıyordu. E, biz vakaya doğru hani vakaya gidiyorduk veya işte aslı öyle olmadı ortaya çıkıyordu veya işte vakayla uğraştığımızda e, olayın içinden bambaşka bir şey çıkıyordu veya vaka var, az önce bahsettiğimiz gibi elimizde delillendirebilecek bir şey yok. Yani bu delil e, tabii ki bir e, şeyi delillendiremezsin. Tek yaşadığım bir olay travmatik, e, vücut bütünlüğüne karşı, vücut dokunulmazlığına karşı gerçekleşmiş bir eylemi e, yapamazsın. Ama bazen böyle bilinen, bu az önce bahsettiğim istismar meselelerinde dahi insanlar bu konuda tanıklık etmediği için bizim de maalesef hukuken elimiz kolumuz bağlı e, kalıyordu. Biz sadece e, şikayet noktasında insanları yönlendirebiliyorduk. E, o tarz durumlarda da işte benim çocuğum istismarla anılmasın kaygısıyla olan aileler de vardı mesela. Hani biz bunun bu şekilde yansımasını istemiyoruz. İşte çocuğumuzun işte kara bir leke olur. Hani tırnak içinde halk diliyle. İşte e, adı böyle çıkmasın, adı böyle anılmasın. E, rezil oluruz. İşte toplumda barınamayız. Toplumda artık onun adı öyle olursa başka kişiler de buna yeltenebilir kaygısıyla e, olayın mağdurları da bazen yanaşmıyordu açıkçası. Yani o suç duyurusu veya sonraki hukuki sürecin takibi açısından e, öyle handikaplarla da karşılaştık. Yani maalesef öyle olmuyor. Keşke her şikayetçi e, fikri takibini yapsa da bizim de orada kendilerine yardım edebileceğimiz, hukuki destek olabileceğimiz alanlarımız olsa.